Teşekkürler. Tamam. Şimdi slab'leri koyabilirim.
Batuhan abi,
Tamam abicim.
bir boş olduğunda fly verebilir misin acaba?
Burayı bitireyim vereyim.
Tamamdır.
Okey. G G mi? G G galiba. Hiç çalışmış mı peki? Bir kontrol edelim. Daha henüz çalışmamış. Ne zaman çalışır acaba? Acaba ne zaman çalışır? Çalıştığını daha göremedik çünkü. Okey. Ee, nereye T P'leyeceğim seni boksa? Nereye T P'leyeceğim canım beni? Semoş filan nerede? Oyunda mı? Semoş. M C'de mi?
Evet yani.
Tamam. Evet arkadaşlar.
Bitti mi Creeper falan?
Yani adamın gösterdiği gibi yaptım. Şimdi A F K yeri. Aa, yüz yirmi blok yukarıda A F K kalmam gerekiyormuş.
Bize bu söylenmedi ama.
Aa. yüz yirmi blok yukarıda A F K kalmam gerekiyormuş chat bunun için. Yani yüz yirmi blok kardeşim.
Hoş gelmişsin ağam. Bütün marabaların yolunu bektirdik.
Tamam. Yeterli. Güzel. Buradan buradan bu kadar yukarıda duracağız. Bakalım. Rex'ine hoş geldin. Blokların hepsini koyayım abi.
Yukarı bir alan yaparım, orada beklerim. Shulker'ım yanımda mı? Shulker aşağıda. Neyse alırım ben o shulker'ı aşağıya. Yeter ki Creeper Farm'ın çalıştığını görelim de. Sonra bir tane daha ufaktan hemen böyle hızlısından bir e, koyun farmı yapalım arkadaşlar da. Sonra uğraşmayalım. Ondan sonra LoL'e geçebilirim artık. Ee, yani sandığımdan daha çabuk bitti. Bir de koyun farmını da yaparız. Bitti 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 gitti. Eee Golem'in orada doğması sinirimi bozdu. Orayı yarım, yarım blokla kaplayacağım arkadaşlar. Orada doğmaması için. Düzgün çalışsın. Orayı kırıp yarım blokla kaplayacağım. Evet. Duracağımız yer burası. bir on altı beşteyim şu anda. Yarım blokta doğmaz değil mi lan mob?
Doğmaz herhalde.
Bak yarım blok koydum ha. Doğarsa sıkıntı bak.
Söz veremem abi.
Bak yarım blok doğarsa ben burada A F K'yken ölürsem döverim ha. Döverim bak. Döverim. Evet şimdi doğmuştur arkadaşlar bu arada Creeper. Yani doğmuştur diye düşünüyorum. Ee, A F K bırakacağımız yer burası. Ee, lazım olduğu zaman burada şey yapacağız. Aynen. Şey lazım olduğu zaman, e, barut lazım olduğu zaman burada duracağız. Burada durduğumuz zaman şey yapacağız. Yarın boksacım, yarın canım benim. Boksacım ben şu an tek oyunculu hardcore'dayım. Aleykümselam canım benim, hoş geldin sen de. Aynen öyle. Tamamdır, okey. Şimdi inelim abi. Bir bakalım. Olmuş mu olmamış mı görelim. Okey. Evet oluyor. Evet Creeper'ları bu şekilde görüyorsunuz arkadaşlar. Ee, bu Creeper'ları şey de yapabiliriz. Acaba ben bu mob farmını yakınlara bir yerle yapmakla hata falan mı ettim diyeceğim de bunun yükseklikle alakası vardır büyük ihtimalle ya.
Oluyor değil mi abi Creeper?
Şu an oluyor. Sıkıntı yok.
İyi o zaman.
Evet. Kastımız barut altı. Herhalde işte altı tane filan. Creeper düştü. Bu da bir yansın. Hadi lan. İn artık aşağıya. Evet. yedi tane. yedi tane creeper düşmüş. Biz yukarıda durduğumuz süre boyunca. Güzel.
İyi ya.
Yani hiç yoktan iyidir. Şimdi şu şalkırdan e, camlarımızı alalım. Camla da kapatayım orayı. İyice güvenli olsun. Merhaba Atakan, hoş geldin. Merhaba. Ah lan, düşüyormuşum. Ah lan, duruşa bak, çok iyi. Bir de böyle mekan yapayım. Üzerimde tuzak kapısı da var. Bir kat daha yapayım. Okey. Okey, bu şekilde abi. Bu şekilde. <clears throat> Ee, canım benim, ünlem I P yazarak I P ve sürüm alabilirsin zaten Atakan. Normal survival sunucumuz da var. Hocam denizin ortasında Deep Beach biyomunda en verimlisi. Vallahi Rex'ini ee, yani çok fazla Creeper farmı yapmadım. Hayatımda iki kere Creeper farmı yaptım. Birincisi bu sulu olan, pistonlu sistemli olan beş katlı plan yapmıştım. O da normalde, yani normal game'de yapmıştım. Hardcore'da ilk defa şu an Creeper farmı yaptım. O yüzden çok bilgim yok o konuda. Artık yaptık, bu böyle gitti artık. Bunu yapacak bir şey yok şu an. Bir şey yapalım. Şimdi de e, koyun farmı. Koyun farmı derken bu otomatik, hani çimen var altında sıkıştırıyoruz. Çimeni yiyor. E, çimeni yiyince sensör al- algılayıp e, şey yapıyor ya, kırpıyor ya. Ondan yapacağım şimdi. Şöyle bir tane koyun hemen kayışla çekip getirelim. Bunu koyalım. Bunlar kalsın üzerimde şimdilik. Bir tane koyun alıp geliyorum.
Beyaz koyun. Beyaz koyun. Hatta bir tane ikisini de alıp geleyim.
Hoş gelmişsin ağam. Bütün marabaların yolunu bekledik.
Nerede? Bir tanesi burada. Diğeri de burada. Tamam. Aramıza aramıza hoş geldin Alper. Arkadaşlar bu arada şu an bu anlar e, YouTube'a video olarak da atılıyor. Haberiniz olsun. Şu an YouTube'dayız büyük ihtimalle. Like ve yorum atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Yayındakiler de ünlem yazarak YouTube'a gidebilirler. Firebox'a oynamayız da. Ee, aha. Aha. Nerede? Kayışlar koptu. Lan kayışlar koptu lan. Lan kayışlar koptu. Oğlum kayışlar koptu. Kayışlar yok. Bak kayışlar yok oldu. Oğlum. Biri burada. Diğeri nerede? Ha, biri de burada. Tamam. Oğlum ödüm koptu ya. Gel. Ödüm koptu ya. Kayışım yok olacak diye. Ya buraya bak. Oğlum. Eşek misin? Tamam. Tamam. Güzel. Hemen bir bakalım abi. Evet. Wool farm, yün farmı daha doğrusu. Oyunda değil, wool farmı. Hemen bir tane çok basic. Çok basic, basit abi. Hemen. Evet, güzel. Biliyoruz. Biliyoruz kardeşim. Evet. Çimen lazım arkadaşlar bize. Aa, harbiden çimenimiz yok lan.
İpeksi lazım onun için.
Çimen, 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 çimen. Aynen. Yani yerdeki çimenleri de kullanabilirim de kullanmak istemiyorum şu an yerdeki çimenleri. Peksi dokunuşlu kazma yapmam lazım. Ee, fazladan kazmam var mı buralarda? Ben taş kazma gördüm ama. Neyse, diamond kazma alalım. Diamond kazmayı. Hı.
Hoş gelmişsin ağam.
Hı.
Bütün marabaların yolunu bekledik.
Elmas kazma yok olur dedim, yok olmadı lan. Kaybolma laneti hiçbir şekilde kaybolmuyor galiba. <laughs> Ee, şey yapalım abi. Bir tane daha diamond kazma yapalım. Ona ipeksi çıkaralım. Evet. Aramıza ayımıza hoş geldin dostum. Bir tane daha diamond kazma yaptık. İpeksi çıkaralım.
Ama çıkman lazım. Aynen öyle. Eyvallah. Teşekkür ederim oyun. Hechester'a baskın atar mısın? Hechester ne lan? Oğlum Türkçe konuşun. Okey. Şuradan biraz çimen alalım abi. Çimenleri alsam sorun olmaz. dört tane çimen diyor ya hatta. Bana böyle bir alayım fazla fazla. Bu kadar yeter. Discord'da minecraft odasında I P ve sürüm var abi. Discord'da minecraft odasında I P ve sürüm var. Tamam. Şimdi lazım olan bloklar. Ee, cam, chest, huni. Bana normal hali yeterli ya. Cam, chest, huni arkadaşlar. Cam, chest, huni. Bir de bu bırakıcı mı oluyor? Bir tane chest yapalım. Bir tane huni yapalım. Chest, huni, ee, cam. Shulker'ın içine bir koyalım. Chest, huni, cam. Ee, başka arkadaşlar şey lazım. Gözetimci. Gözetimci nasıl yapılıyordu? Redstone lazım yine. Gözetimci. Gözlemci. Kuvars lazım. Kuvarsım vardı benim. Burada bir yerde aynen kuvarsım vardı. Bir tane gözet, gözlemci yeterli olacak. Ee, arkadaşlar bırakıcı mı oluyordu yoksa fırlatıcı mı? Ee, sanırım bırakıcı. Sanırım.
Bırakıcı olmasın lazım abi.
Evet, ben de öyle düşünüyorum. Ee, ama fırlatıcı da olabilir.
Fırlatıcı içinden fırlatıyor.
Ee, galiba fırlatıcı bu. Evet. Buna da yay lazım. Yayın var mıydı? Az canlı bir tane yayın vardı sanki. O yayı ben ne yaptım? Hayırlı işler. Yay eksiğimiz var. <laughs> Yayımız yok. Oğlum benim bir tane yayım yok muydu? Değil mi fırlatıcı? Şimdi fotoğrafa baktım da oradan anladım. Bırakıcı değil fırlatıcı lazım da. Ee, yay, yayım yok arkadaşlar. Ne önerirsiniz? Yay lazım. Örümcek kesip çıkartabilirim ama gece değil. Daha yeni gündüz yaptık. Yay lazım. Ne diyorsunuz? Şunu koy, şunu koy. Evet, nasıl en kısa sürede e,